Evet sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtımlarımız devam ediyor. Türkiye ve Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, kasabalarında ve köylerinde tanıtımlarımız devam ediyor. Bugün yine farklı bir ildeyiz. Yozgat Sorgun ilçemizden çıktık. Bugün Çorum'dayız. Yine Çorum'a bağlı bir beldeye gidiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, an itibariyle Türkiye'nin bütün illerini gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Tabii ki Çorum ilindeyiz. Çorum'un nüfusu 260 bin, rakım 820. Evet, bugün Yozgat ilimizden çıktık. Şu anda Çorum'dayız ve Çorum'dan da Düvenci, evet, Düvenci beldesine gideceğiz. Bugün Düvenci beldesinde tanıtım çekeceğiz. Gidiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, devam ediyoruz. Bugün Çorum'dayız. Yine Çorum iline bağlı, merkeze bağlı Düvenci beldesindeyiz. Evet, yine yanımızda bir abimiz. Önce kısaca kendini bir tanıt abim.
Ben Büyük Düvenci Beldesi Mahalle Köylerimiz sayfasının yöneticisiyim. Abimiz Adnan Kılıç abim, Davut Kılıç abimiz teşvik etti sayfamızı tanıtmak için, beldemizi tanıtmak için. Hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum beldemize. Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bugün Düvenci beldesindeyiz. Yine bu beldenin ve bu beldeye bağlı mahallelerin tanıtımından görsel görüntüler aktaracağız. Yine bu tanıtımda bizlere sponsor olan Adnan Bey'e öncelikle çok teşekkür ediyoruz ve gidiyoruz.
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Çırpınırken Kan içinde acılarım bilsen annem oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım,
Evet, yine yanımızda mahalle sakinlerimizden bir amcamız var. Amca, kısaca seni bir tanıyalım önce.
Rufi.
Ne iş yapıyorsun, ne örüyorsun köyde? Bir anlat bakayım.
Köyde ne iş yaptığımız yok. Bir iş yok şimdi. Reçber. Ekinler bir şey uğraşıyor.
Reçberliğiyle uğraşıyorsun. Irgatlığı kaldırdın yani.
Kaldırdık.
Ne oldu, nasıl gitti? Hasılat ne oldu?
Bu hasılat iyi bu sene.
Anlat bakayım. Kaç dönüm arazi ektin?
Benim az abi ya <laughs> ne olacak?
Değil mi? Motor var mı motor?
Onu, yok motorum yok benim.
Değil mi?
Onu oraya komşu ektirip biçtiriyor abi.
Nasıl ekiyorsun, biçiyorsun? He.
Ben boş zamanımda soğuk demircilik yapıyorum inşaatta.
Evet. Biraz mahallemizden bahset. Bu mahallenin ismi ne, bu mahallenin ismi?
Bizim burası İki Pınar olarak geçiyor.
İki Pınar Mahallesi. Peki nüfus ne kadar burada? Kaç hane var şu anda?
Vallahi nüfusunu iyice 75 seçmeni var işte.
Hı.
Yalnız yaz günü çok alıyor. İşte seçmen olarak kışın azalıyor.
Peki bu mahallenin, bu köyün daha doğrusu gurbetçisi var mı?
Hep yok, il dışında göçle gittiler hep.
İl dışında, yurt dışında.
Şimdi biraz geri gelmek üzere.
Çoğunluk Çorum'da mı yoksa?
Çoğunluk Çorum'da var. En çok Bursa'da.
Evet, çok Bursa'da. Peki sen kaç kardeşsin? Çoluk çocuk var mı?
Benim üç tane.
3 tane. Sen de buradasın. Çocuklar da işinde, ekmeğinde tabii.
Ya işinde hiç kimse yer.
Neredeler çocuklar, nerede?
İkisi Sincan'da, biri Çorum'da. İki kız bir oğlan.
He, güzel abim. Şöyle gurbetteki bu köylülerimize, mahalle gurbetçilerimize bir selam gönder kameramız aracılığıyla.
Herkese selam olsun, ne diyeyim ya.
Evet.
<laughs> Güzel bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet.
kurutmazdım oy, oy. Gülü basarken sineme feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme.
Evet, yanımızda bir amcamız var. Amca nasılsın? İyisin inşallah. Allah iyilik versin. Geçmiş olsun, bacaklardan biraz rahatsızsın herhalde.
Sağ ol. Rahatsız biraz.
Nasıl oldu iş? Nasıl oldu rahatsızlık?
Düştüm. Düşünce.
Düştün.
İçimde düştüm. Düşünce bacağım kırıldı.
Değil mi?
Etçik anlatmayın, burası eskiden köy müydü, mahalle mi oldu?
Burası köydü, mahalle oldu.
Hangi köydü bu köy?
İki Pınar Köyü.
İkipınar Köyü.
İki Pınar Köyü. Burada iki tane pınar mı var?
Yok, öyle koymuşlar ismini.
Öyle adını öyle koymuş.
Kaç yıllık köydür burası? 2 asır, 3 asır, 80 senelik.
80 sene.
Daha yeniymiş o zaman.
Şeyden, Bulgaristan'dan gelme burası, kökü.
Peki buranın kasabadan.
Çok kalabaydı. Şimdi çok öldü, çok dağıldı gitti.
Bulgaristan'dan gelme.
Hmm.
Az kaldı köyde.
Peki
Ya biz daha burada büyüdük de, doğduk büyüdük de.
Tamam, haydi görüşürüz.
Babam gibi Bulgaristan'dan gelme.
he. Peki ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Hadi yediğin içtiğin senin olsun.
Ya
Ömrünü neye harcadın bu yaşa kadar? Ne ordun?
çiftçilik yapıyor. Ne yapayım yani, başka bir şey yok.
Çiftçilik yapıyorsun, buğday
Almanya'ya gitti.
Malcılık yapıyor.
ekiyorsun. Gurbete de gittin mi?
Gittim.
Gurbetçilik çektin mi?
Çektim.
Kaç yıl çektin gurbet?
12.
12 yıl. Nerede kaldın?
Onlar kaldı.
Almanya'da.
Süresi oturum vardı. Bıraktım geldim.
Değil mi? Anladım. Var mı yine gurbette tanıdıkların, akrabaların, çoluk çocuk var mı gurbette?
Var var.
İl dışında, yurt dışında, İtalya'da.
Var. Var. Oğlanın birisi İtalya'da.
Ne ismi? Buradan selam göndererek İtalya'ya.
O burada şimdi izne belki gelir biraz sonra.
Geldi geldi.
Olsun. Sen
Belki yetişebilir.
Çorum'da da.
gittikten sonra daha sonra izler. Sıkıntı yok.
Şimdi Çorum'da.
<laughs> Ya yok.
İzine mi geldi?
İzne geldi burada.
İzine geldi.
He. Kaç çocuk var senin?
Ben de 6 tane.
Bizim altı.
O altısı da kız mı oğlan mı?
Dört oğlan iki kız. Dört oğlan iki kız.
Yok, 4 oğlan 2 kız.
Dört oğlan iki kız. Dört oğlan ne iş yapıyor? Buradalar mı? Gurbetteler mi?
Birisi köy muhtarı. Birisi Çorum'da fabrikada çalışıyor. Birisi polis memuru.
Hı.
Birisi İtalya'da işte.
Evet. Bizi izleyen izleyicilerimize şöyle bir selam gönder.
Yeter canım bu kadar.
Halamı nereden aldın?
<laughs> O da buradan ya, bu köyden.
Köyden.
Bu köylüydü.
Köyden.
Neyin oluyor?
Hanım oluyor benim.
Hanım. Evet, kameramızı açtık. Yanımızda çiçeği burnunda bir genç. İsim ne abim?
Kaan.
Kaan, ne yapıyorsun? İki telli. Nere burası? İki Pınar.
Pınar, Pınar.
İki Pınar. Evet, İki Pınar mahallesinde ne işle uğraşıyorsun?
Ben öğrenciyim. Yaz Giresun'da okuyorum.
Nerede okuyorsun? Giresun'da okuyorsun. Güzel yerde okuyorsun.
Yaz sezonunu burada geçiriyorum.
Ha, orası güzeldir Giresun.
Evet, Karadeniz güzel, bayağı güzel.
Bu kadar güzel olmasa da yine de güzel tabii ki.
Yani kendi memleketim daha başka ama.
Neyi okuyorsun şu anda?
Banka ve finans okuyorum orada.
Hı.
Hani yazın buralardayız. Kışın zaten okuyoruz. Bu sezonda gidiyor, bu şekilde gidiyor.
Evet. Peki biraz İki Pınar köyünden bahset desem.
Pınar Köyü 1935 yıllarında göçmen gelen bir köy. Muhacir köy olarak geçiyorlar. Hani bütün çevre köyler de muhacirdir zaten buraları.
Hı.
Yıllardır muhacir olarak geçiyor. Yani pek sevmezler. Yani sevilmez tarzı olmaz bu köyleri.
Hı.
Köyün nüfusu çok düşük. Yani her giden sene daha da azalıyor nüfusumuz. Daha da gidiyor.
Evet.
Bu şekilde köyün durumu yani.
Evet. Gurbette hiç tanıdıkların var mı? İl dışında, yurt dışında.
Yurt dışında amcam yurt dışına gidip geliyor.
Hı.
İl dışında da var.
Evet.
Tanılarımız köylerden gidenlerden var. Bursa genellikle.
Evet. Biz izleyen herkese o zaman selam gönderiyoruz.
Selam olsun. Özellikle Bursa'ya olsun.
Tamam.
Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem.